Ve güvenliği ilgili daha önce eğitim, eğitime katılan var mı? Bir kişi. Başka? Oğuzlar Belediyesi'nin e, Turizm Çalışanları Eğitim Projesi kapsamında e, Altınkoz Sosyal Tesislerindeki personelimize eğitim veriyoruz turizmle ilgili olarak. Bu eğitimde e, personelin müşteriye bakış açıları değişecek, e, hijyen konuları ve güvenlik konularında olacak. Yine verimlilik ve yeni e, menü planlama, işte menüye yeni bölgeye ait yiyeceklerin konulması gibi çalışmalarımız olacak. Peki bu restoranda ya da bu tesiste de bunlara ihtiyaç var mı?
Bu projemiz ile Oğuzlar ilçesinde turizm sektörüne yönelik kurumsal kapasitenin geliştirilmesini hedefliyoruz. Bu çerçevede Altınkoz Sosyal Tesisimizdeki personelimizin turizme yönelik becerilerinin geliştirmesine yönelik bir eğitim organize ediyoruz.